Arkadaşlar, bugün sizlerle mumyacılık oynayacağız.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte mumya oyunu oynuyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Sıra sıra birbirlerini mumyalayacaklar.
Kim daha güzel yaparsa.
Evet, kim daha güzel kapatırsa o yarışı kazanıyor. Kazanan ödülünü alıyor.
Tamam.
Sürpriz sonlu bir ödül. Tamam mı?
Yuppi.
Haydi bakalım. Kim birinci olacak? Kim?
Bilmeyiz.
Şöyle yapalım. Kim birinci yapalım? Ben de sizinle yapayım. Böyle yanıma doğru gelin. Evet arkadaşlar. Herkes böyle yapsın. Kim birinci? Hayır, koyun elinizi, öyle yok. Arkada yapıyoruz o zaman. Kim mumya olsun diyelim.
Tamam.
Kim mumya olsun? Çıkar. Kim mumya olsun? Ben mumya <laughs> olacağım. Arkadaşlar hadi bakalım. Kim mumya olsun? Gene ben çıktım. <laughs> Kim mumya olsun? Kim mumya olsun?
Meyra.
Meyra. Tamam. Meyra mumya olacaksın. Ecrin seni mumyalayacak. Şimdi evet Meyra orada sabit kalıyorsun. Ecrin Meyra'yı mumyalayacak. Kıpırdamıyorsun. Hazır ol. Evet, o pozisyonda bekliyorsun. Ecrin'cim ben sana 1, 2, 3 başla dediğimde mumyalamaya başlıyorsun.
Hızlı olmak var mı yoksa yavaş yapabilir miyim?
Şöyle müzik başlayıp bitene kadar.
Müzik? Tamam.
Tamam mı? Öyle yapalım. Müzik koyalım. Müzik başlayıp bitene kadar o müzikle mumyalamanı bitirmen gerekiyor. Okey mi?
Okey.
Tamam. Haydi başlayalım. Evet. O zaman müzikle birlikte başlayalım, olur mu?
Olur.
O zaman 1, 2, 3.
Hey!
Müzik başlasın. Evet, Ecrin başladı.
Ay!
Müzik.
Ay yırtıldı.
Kiminki müzik?
Müzik yırtıldı. Ay. Ay yine yırtıldı.
Anne!
<laughs> Ecrin. <laughs> Başlamadan bitireceksin galiba sen bu yarışı. Arkadaşlar Ecrin evet sonunda bir başlangıç yaptı. <laughs> Meyra biraz öne doğru gel. Biraz öne doğru gel Meyra. Evet, ha şimdi tamam. Ecrin rahat dönsün.
Ama
Evet arkadaşlar, yarışma devam ediyor. Meyra ellerini yana koy. Ellerini yana koy, sen karışma. <laughs>
Aşağı doğru aşağı.
Ay başım.
Aşağı aşağı aşağı, omuzundan aşağı al. Yavaş. Oo, devam et. Kaldığın yerden devam et. <laughs>
Aa, haksızlık ya, kopunca oyun biter bana göre.
Yok, müzikle oyun bitecek.
Ya.
Biraz zor bir iş bu arkadaşlar. Bu oyun zor bir oyun. Siz evinizde denemek isterseniz çok da eğlenceli.
Meyra elini Ay sırada Meyra.
Meyra kaldırma. Ellerini kaldırma anneciğim. Heh, evet.
Başla.
Aa.
Yine mi koptu Ecrin?
Evet.
Aa. <laughs> Yalnız Ecrin süre azalıyor. Bilgin olsun.
Anne göremiyorum.
Görmeyeceksin zaten, açma.
Aha, yine gitti.
Anne.
Evet.
Meyra. Meyra bir dik dur.
Dik dur Meyra, dik dur. Ecrin bir kapatsın orayı.
Allah.
Devam devam devam.
Bitti mi?
Anne.
Bitmedi bitmedi, devam. Efendim Meyra.
Göremiyorum.
Kızım görmeyeceksin zaten.
Terledim.
Mumyasın sen.
Terledim.
Meyra mumyalar nasıl geziyor?
Mumya. <laughs> Mumya. Doğrudur mumya.
Ay. Meyra.
Bitti. Ecrin bitti.
Ama arkadaşlar
<laughs> Ecrin yarıya kadar sardı.
Meyra çıkardı.
Bakalım Meyra Ecrin nereye kadar saracak?
Hafif ben şimdi şöyle hafif şöyle eğildim arkadaşlar.
Şimdi Ecrin senin boyun uzun ya. Eğil, o sarınca sen ayağa kalkarsın.
Sonradan buralarıma falan gelince kalkacağım.
Evet. O zaman Meyra'yı bir çöz Ecrin. <laughs>
<laughs> Peçete çocuk oldu.
Ecrin'i bir çözün. Derlemiş Ecrin. Meyra. Heh, tamam.
Oo, yere.
Şimdi onları yukarıya kaldırın. Bu arada gitti canım tuvalet kağıtları arkadaşlar.
<laughs> Meyra al bakalım.
Meyra, Ecrin şu peçetenin yırtık yerini alalım. Haksızlık olmasın, o şimdi yırtılır çünkü.
Ha, tamam.
Evet. Şimdi Meyra geçiyorsun Ecrin'in yanına.
Gel Meyra.
Müzikle birlikte başla deyince başlıyorsun.
Tamam ben. Sen ayağa kalk.
Sen evet, sen bence de kalkmalısın. Evet, müzik geliyor Meyra. 1, 2, 3 başla diyeceğim, tamam mı? Hadi. Başla. <laughs> Dola dola dola, bırak öylece kalsın, devam et.
Niye yırtıyorsun ya?
<laughs> Meyra dola Meyra. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Meyra hiç başlayamadı. Olsun. Meyra'cığım zaman daralıyor.
Meyra hadi.
<laughs> Kafasından dola.
Vermeyin.
<laughs>
İstersen
İlk ben birazcık yaptım.
şöyle yapalım.
Created with free version for non-commercial use.
İstersen ben bir başlamaya yardımcı olayım mı Meyra'ya?
Arkadaşlar bir Esra teyzem yardım etti.
Evet. Bir başlamaya yardımcı olayım.
Tamam. Ay.
Tamam mı? Meyra bunu böyle dolandıracaksın, tamam mı? Başladık. Bak, bu kadar kopya. Fazla kopya vermeyeceğim çünkü. Bu kadar yeterli. <laughs> Evet, öyle dola Meyra.
Aşağı doğru.
Aşağı doğru ağzını burnunu kapatıyorsun Ecrin'in.
Habire, habire yukarı sarıyor ama Allah belasını versin.
Kıpırdama. <laughs>
<laughs>
Meyra niye bırakıyorsun? Hı? Yarışma devam ediyor.
Merak et.
Meyra yarışma devam ediyor. Ahçı gibi oldun Ecrin. <laughs> Kavuklu. Biraz daha başlamasına yardımcı olayım. Meyra sen de çok beceriksiz çıktın yahu.
Aa, merhaba.
Al. Al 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 al, al yapma. Tut. Şöyle iki parmağını tut. Bak. Dolan şimdi Ecrin'in etrafında.
Yine gitti.
Dolan dolan dolan. Dolan dolan dolan. Dolan. Aç hem aç hem dolan. Aa, bu kadar yeterli.
Ah.
Devam. Devam. Bundan sonra kendin yap Meyra.
<laughs> Başaramayacak.
Çok kötü bir mumya çıkardınız. Siz mumyacı olamadınız. <laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meyra kaybetti görüyorsunuz. Sizi seviyoruz. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Seviyoruz sizi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğen butonuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Biz şimdi Meyra'nın ablasını mumyalayacağız. Ecrin ve Meyra birbirlerini mumyalamayı <laughs> başaramadılar.
Ama ben iyi kötü yarıya geldim. Ben gelmeyeceğim.
Ama Helin'i mumyalayacağız. Ben başlayacağım. Helin'in boyu uzun olduğu için. <laughs> Ben başlayacağım. Devamını Meyra ve Ecrin bitirecek. Müzik bitene kadar. Müzik bittiği anda mumyalama işi bitecek. Okey mi?
Tamam.
Okey, o zaman haydi başlayalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlattım.
Başladık. Şimdi müziğimiz başladı. Helin'in boyu uzun olduğu için Meyra bana yardım etmiyorsun ama sen. Helin biraz diz çök ya. <laughs> Helin! Meyra! Anneciğim bana neden yardım etmiyorsun? Meyra çekil.
Tat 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 tat.
Çok eğlenceli.
Çocuk bayılırsa sen robot gibi.
Tamam.
Bu da hareketli duruyor.
<laughs> Oynuyor.
Başım karıştı. Arkadaşlar devam ediyoruz ama uzatmadan nasıl da mumyalıyorum. Nasıl da mumyalıyorum.
Tat tat tat.
Meyra'cığım.
<laughs>
Dur. Dur. Sen de devam et. Oradan da sen devam et.
Aman Allah'ım kör oldum. Neredesin? <laughs>
Meyra. Müsaade et.
Kalkayım mı?
Aa, çok keyifli.
Kalkayım mı?
Kalk. Meyra sen ayaklarından mumyala. Ayaklarından mumyala. Ortada buluşalım.
<laughs> Nereden mumyalıyor? Başaramadılar arkadaşlar.
Anneciğim ayaklarından mumyalasana. Tut şunu, tut şunu, şunu. Başından.
Ay.
Koptu arkadaşlar.
<laughs>
Yine koptu. Tut şunu mumya, tut. Şunu tut.
Ben döneyim mi?
Dönme dönme dönme. Meyra tut.
Anne.
Tut, koparma. Koparma, tut.
Ay gıdıklandım.
Döndü döndü döndü.
Arkadaşlar ben böyle kaldım. Hareket edemiyorum.
Arkadaşlar öyle kaldı Elin ablam.
Ellerimi görüyor musunuz?
Gıdıklandım. Meyra.
Değil mi Esra teyzem?
Evet evet evet. İşte
Müziğimiz bitti sandım.
Müziğimiz de bitmek üzere. Acele edin.
O anne bizi de
Aa, burada bir şey var.
Aa Meyra sen burayı... Aa peçete mi bitti? Tut orayı, açma, açılmasın. Şurayı tut, şurayı tut.
<laughs>
Şurayı tut, bana yardım et.
Mumya kaçsın mı?
Allah. Tut, açma açma.
Elim böyle kaldı.
Ya bu sürekli kopuyor ya.
Arkadaşlar çok güzel. Siz de evinizde yapabilirsiniz.
Allah.
Hem de çok eğlenceli arkadaşlar. Müzik bitti, durun.
Bu kadar kalmıştı bir sıra.
Bu kadar.
Ve beni Helin nasıl mumyalayacak? Ben görüyorsunuz bir sıra bıraktım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Helin de. Evet arkadaşlar. Kağıdı getirmem lazım arkadaşlar.
Ama
Çek. İstersen baştan sana şöyle bir yardımcı olayım. Çok çekiyorsun bence. Bitince biter ama.
ha?
Müzik bitince biter.
Ama müzik... Aa.
Ama müzik yarıdaydı.
Yapacak bir şey yok. Ben yapacağım. Başım döndü. <laughs>
Oradan al, oradan ver.
Ay.
Arkadaşlar tuvalet kağıdımız bitiyor.
Diğerine geçiyorum.
Al.
Bu bitti.
Eş, arkadaşım eş.
Şuradan şöyle bir ufak bir yardım yaparsan bana güzel olur. Tamam, çok çekme anneciğim. <clears throat>
Arkadaşım eşek.
Tut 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 tut. Bırakıyorum. Bırak. Çok başarılı gidiyoruz. Bundan sonra görüşürüz. Hayır.
Müzik bitmedi. Devam ediyor.
Hayır.
<laughs> Zaten
Ay vallahi başım döndü.
arkadaşlar galiba ben kazandım.
Hayır. Ben sizden daha çok yaptım.
Anne.
Şuradan tut. Evet, evet, evet.
Evet.
Tuvalet kağıdı bitti, bu benim sonum. <laughs>
Arkadaşlar müzik de bitmiş.
Kelebek kaybetti.
Hayır.
Arkadaşlar
Kelebek kaybetti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayınız. Beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın.